Gelmiş erken açmama rağmen. Arkadaşlar bu akşamki konumuz ikili ilişkilerde burç uyumu. Bunları konuşacağız. Bunları anlatacağız. Sizler de bizim WhatsApp gruplarımıza katılırsanız, Zoom'dan bizi dinlediğiniz zaman, Zoom'da yayın yaptığımız zaman biz bu eğitimleri farkındalık ve kişisel gelişim adına yapıyoruz ve bizi Zoom'dan dinleyen arkadaşlara da haftada bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Çekiliş yaptığımızda bizi dinleyen, Zoom'dan dinleyen arkadaşlardan bir kişiye hediye veriyoruz. Bu hediye ne oluyor? Doğum haritası analizi, yıldızname ya da sarkaç temel seviye eğitimi olabiliyor. Bu üç tanesinden bir tanesine hediye çekilişi çıkan arkadaş tercih yapması gerekiyor, seçim yapması gerekiyor. Eğer sizler de ben bu hediyelerden bir tanesini istiyorum, evet benim de olmasını istiyorum ya da ben bu konuda danışmanlık almak istiyorum diyorsanız bizim WhatsApp gruplarımıza katılmanız gerekiyor. Bunun için de DM'den bana mesaj yazabilirsiniz. WhatsApp gruplarımıza katılmak için sizi WhatsApp gruplarımıza alırız. Oradan da eğitimlerimizden hem bilgilenmiş olursunuz hem de Zoom'a katılırsınız. Zoom'da bize eşlik edersiniz. Farkındalık adına bizler konu neyse ona göre eğitimler veriyoruz arkadaşlar. Hani çok güzel eğitimler mi oluyor? Evet. Çünkü biz bolluk bereket çalışmaları yaptık. Kapı numaramızı değiştirme çalışmaları yaptık bereket gelmesi için. Kendi kişisel gelişimimizle ilgili katkılar olsun farklı konular ve bu haftaki konumuz ikili ilişkilerde burç uyumunu anlatacağız. Astroloji konularını anlatıyoruz. Astroloji deyince mesela geçen haftaki konumuz yeni ay, Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşti. Kova burcundaki yeni ay ile ilgili olaraktan bilgiler sunduk. Önümüzdeki haftada 12 Şubat'ta Aslan Dolunayı var. Bununla da ilgili yayın yapacağız. Sizler de bize eşlik etmek istiyorsanız Instagram haricinde WhatsApp gruplarımıza katılmak için bize DM'den yazın. Sizi WhatsApp gruplarımıza alalım. Hem gruplarımızda olun hem de hediye kazanın arkadaşlar. Hediye deyince doğum haritası analizi, yıldızname ya da sarkaç temel seviye eğitimi. Bundan bir tanesini seçiyorsunuz. Şimdi geneldeki biz bu etkinlikleri yapmamızın sebebi biraz da sarkaç temel seviye eğitimi, yani sarkaç eğitimi veriyorum arkadaşlar. Sarkaç, temel, orta ve ileri seviye eğitimlerimiz var. Fiyatlarımız çok uygun. Alma verme dengesini sağlamak için uygun tuttuk. Ben 6. hissim çok kuvvetli. Duru görüm yeteneğim yüksek. Ben burada ya rüyalarım gerçek çıkıyor diyen kişiler için bu eğitimi veriyoruz. Duru görü yeteneğinizi ya da hislerinizle, enerjinizle bunu birleştirip bu alanda kendiniz çalışabiliyorsunuz. Soru sorma teknikleri haricinde üzerimizde var olan tüm negatif, olumsuz enerji